12 Şubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek'in katılımıyla Expo 2023 alanında bulunan Arasta Çarşısı'nda Expo Açık Sahne 1. Uluslararası Karma Resim Sergisi'nin açılışı gerçekleştirildi.
Değerli sanatseverler, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bir uluslararası organizasyonumuz olan Expo ile ilgili bugün ilk sergilerimizden bir tanesini açıyoruz. Bugünkü sergimiz hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde katılımların olduğu bir sergi. Dolayısıyla Expo alanımızda yapılan sanat çalışmalarından ilkini bugün hep beraber açacağız. Bugün bizlerle beraber olan burada sanat çalışmalarını Kahramanmaraş'ımıza bizlere gösterme imkanını sağlayan bütün sanatçı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Belediye olarak da sanat çalışmaların her zaman yanında olacağımızı ifade etmek istiyorum. Bunlar hep el emeği, göz nuru. Bu el emeği, göz nuru eserler hem Kahramanmaraş'ımız için hem de ülkemiz için artı birer değer. Bu değerleri yaratan, bu değerlerin ortaya çıkmasında emeği olan bütün sanatçı kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarına, bundan böyle yapacakları çalışmalarında da yürekten başarılar diliyorum. Hayırlı olsun diyorum. Ya Allah. Bu makaslar nereden aldınız? İyi de makaslar. Bunlar da iyi makaslar. 12 Şubat Belediyesi'nin konuşlandırdığı, yaptığı Expo alanımızda ki bu Expo alanın bir parçası olan Arasta binamızda bugün hem ulusal hem de uluslararası düzeyde tertiplediğimiz, düzenlediğimiz resim sergimize hem yurt içinden hem de yurt dışından, hem ülke içinden hem de uluslararasından ciddi manada katılımlar olduğunu gördüm. Resimleri gördüm. Bu sanat işi biraz da kabiliyet işi. Bu konuda güzel bir cümle var mesela. Kabiliyet dadı haktır, her kula olmaz nasip diyor. Yani kabiliyet bir Allah vergisidir, her kula nasip olmaz diyor. Dolayısıyla buradaki sanatlar da herkesin yapabileceği sanat değil. Ayrı bir kabiliyet, ayrı bir yaratıcı zeka gerektiriyor. Arkadaşlarımız gerçekten el emeği vermişler, göz nuru dökmüşler ve güzel eserler ortaya çıkartmışlar. Bu sergi 20 gün burada devam edecek. Kahramanmaraşlı kardeşlerimizin beğenisine sunulacak. 20 gün sonra da öğrencilerim için ayrı bir sergi inşallah organize edeceğiz. Ve böylelikle Expo alanımızın içindeki Arasta Çarşımızda sanat çalışmalarını başlatmış olacağız. Ve inşallah bunları da sürekli olarak devam ettireceğiz. Ben katılımcı arkadaşlarımıza burada eserlerini Kahramanmaraşlı kardeşlerimizin beğenisine getirdikleri için, sundukları için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Biz bugün Açık Sahne Sanat Akademisi olarak gelenekselleşmesini umduğumuz birinci Uluslararası Karma Resim Sergimizi gerçekleştirdik. Sergi kuratörlerimiz Fatma Gül Tekbıyık, Samet Küçükönder ve Açık Sahne Sanat Akademimizin diğer kurucu şefi Hasan Ozcanlı, ben Doktor Ezgi Tekgül. Bugün burada bir ilki ve devamında umarım devamlı sürdürebileceğimiz bir geleneği yaşıyoruz hep birlikte. Sergimiz 15 gün boyunca Expo 2023 Rekreasyon Alanı Arasta Çarşı'da sanatseverlerle buluşmaya devam edecek. 15 gün sonra yeni bir sergimiz var. Ona da bütün halkımızı, sanatsever herkesi davet ediyoruz. Sanatla hep birlikte biz bu şehri yeniden yapılandırmak için, iyileşmek için, yeşermek için çalışmaya devam ediyoruz.